Evet sevgili dostlar, hepiniz yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle Gala Coin'i analiz edeceğiz. Gala Coin'i yorumlayacağız. Gala Coin'deki durumlara bakacağız. Hepiniz yeni bir altcoin analiz videosuna çok hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizinle Gala Coin'in analiz videosunu yapmaya karar verdim. Zaten söylemiştim. Öyle de. Bu akşam şey yaparım diye. Uzun video yapmadan o kısa bir Gala Coin analizi yapayım dedim. Dedim çünkü söz verdim size. Evet, o zaman Gala Coin analizimize başlayalım abi. Lütfen videomuza like atın ve abone olun, bildirim zillerini açın. Yorum yazarsanız da seviniriz sevgili videolarımıza. Ha, Gala Coin'i bildiğiniz gibi şu hacklenme haberiyle düşüş yaşamıştık. Falan tekrardan şu direnç seviyesini 45 cent direnç yukarı yönlü kırabilirse tekrardan 50 cent seviyelerine doğru yükselişten devam direnç seviyesinin kırılmasının hemen babam düşünüyorum Gala Coin için. Yani Gala Coin eğer 45 cent direnç seviyesini yukarı yönlü kırabilirse 50 cent yerine doğru yükseliş devam edebilir sevgili dostlar. Bakalım direnç yukarı yönlü kırılabilirse Gala Coin'de olumlu olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, bu her zaman gibi sonra evet, Gala Coin eğer direnç kırabilirse 55 cent 837 cent işte ve Gala Coin'de şöyle bir yükselen trend var. Şöyle bir şu nasıl çizerim? Bunu böyle çizeriz bu yapıyı. Bakın şöyle bir yapı var. Eğer bakın bu kanal yapısı, bu kanal yapısını direnç yukarı kırabilirse Gala Coin'de yükseliş başlayabilir sevgili dostlar. Evet. Şimdi sıradaki altcoin'e şimdi şöyle bir. Her şimdi sırada şöyle devam bakalım. Gala Coin haberlerine bakacağız sevgili dostlar. Bakalım Gala Coin'in haberleri nasıl sevgili dostlar. Şöyle bir Gala Coin haberlerine bakalım sevgili dostlar.
Gala Coin haberlerine şöyle bakarsak sevgili dostlar. Bakıyorum ben buradan. Gala Games, Gala Coin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Gala Coin haberlerine dolduruyor değil mi şarkı? Evet, o zaman şöyle bakalım. Bakalım şöyle bir. Bu fırs dur, nerede Gala Coin haberleri? Gala Coin neden hiçbir yerde yazmıyor? Ha, burada doğru Gala Coin haberleri göremiyorum. Hem Gala Coin haberlerine o zaman başka yerden bakacağız. Hem nereden bakalım Gala Coin haberlerine? Burada. Buradan Gala Coin'in grafikleri ve piyasa değerine bakalım. Gala Coin'in CEO'suna. Sonra Gala Coin'i uzun vadeli grafiğinde, hafta grafiğinde en son yayının en sonunda bakarız sevgili dostlar. Evet. Şu an Gala Coin'e bakarsak Gala Coin şu an 1.42 dolar seviyesinde. Bakın burada yazıyor burada böyle. Aslında yanlış bu. Piyasada değeri 44 trilyon dolar. 24 saatlik hacim 7 trilyon dolar. 24 saatlik hacim ve piyasa değeri 16.25'lik yükseliş var. Dolaşımdaki arz 31 trilyon gala. Toplam arz 33 trilyon gala. Max arzı yok. Tam seyreltilmiş piyasa değeri 47 trilyon gala. Evet, siz bugün Gala Coin hakkında nasıl hissediyorsunuz sevgili dostlar? İyi mi kötü mü? İyi diyenler bir yazsın, kötü diyenler iki yazsın. Gala Coin'de nasıl hissediyorsunuz? Yorumlara yazın tabii ki sevgili dostlar. Ve şu Ethereum Etherscan sözleşmesine bakalım. Gala Games, Gala Coin'in CEO'su. Nerede bu? Yok. Her zaman şöyle bir şeye bakalım. Gerçek Gala Coin haberleri yok. Şöyle Gala Coin haberleri. Evet, Gala Coin'e 200 milyar dolarlık hack şoku da gelmişti sevgili dostlar.
Çok Gala bulamıyorum ben Gala Coin'e bağlı. CoinGecko'dan bakalım. Bir de sonra haftalık uzun vadeli grafikte belki size anlatırım, söylerim sevgili. Gala Coin 0.04415 dolar seviyesi. 44 cent seviyesi şu an Gala Coin. Ve Gala Coin bu 24 saatlik grafiği. Siz şu an Gala Coin hakkında tam söylemiştim. Gala Coin hakkında iyi hisseden bir yazsın. Gala Coin hakkında iyi hisseden bir yazsın. Gala Coin hakkında kötü hisseden iki yazsın. Yorumlarınızı videoyu bekliyorum sevgili. Piyasa değeri 1 trilyon dolar. Tam seyreltilmiş piyasa değeri. Tam seyreltilmiş piyasa değeri 1 trilyon dolar. 24 saatlik ticaret hacmi 175 milyar dolar. Dolaşım arzı 35 trilyon dolar. Toplam arz 35 trilyon dolar. Maksimum arz yok. Böyle. Etherscan. Nerede bu? Etherscan sözleşmesine gitmiyor mu bu? Yokmuş. O zaman ne demiştik? Gala Coin'e haftalık uzun vadeli grafikte Gala Coin'i şimdi yorumlayacağız, inceleyeceğiz. Sevgili dostlar. Floki Coin istemiyoruz ki. Grafiği neden yarısı şey? Yarısı şey o grafiği. Grafiğe tekrar şöyle bir baktım. Grafiği tekrar açayım. Evet, Gala Coin'i şimdi uzun vadeli haftalık grafikte yorumlayacağız. Neden Floki var grafikte? Gala yorumlayacağız biz. Biz Gala Coin'i yorumlayacağız. Floki değil. Floki zaten yorumladık bu sabah. Gala Coin şu an 44 cent seviyesinde bakın. Bir önceki ATH liste gelir mi sizce Gala Coin? Gala Coin'in bir önceki ATH seviyesine bakarsak Gala Coin'in bir önceki ATH seviyesi 84 cent seviyesi. 84 cent seviyesinde. Gala Coin'in bir önceki ATH seviyesi. Siz de bir önceki ATH seviyesi gelir mi? Gelir diyen bir yazsın, gelmez diyen iki yazsın sevgili dostlar. Yorumlarınızı videonun altında bekliyorum sevgili dostlar.
Ne yapsak, bitirsek mi? Bitirmeden kısa yapacağımız şeyler var bize. Gala Coin bir önceki ATH seviyesine gelebilmesi için bakın Gala Coin buradan hesaplıyorum. Şu an Gala Coin'in olduğu seviyeden hesaplıyorum. Gala Coin'in bir önceki ATH seviyesi, Gala Coin'in bir önceki ATH seviyesine gelebilmesi için 13x yapmalı. %1300'lük bir yükseliş yaşayabilir mi sizce Gala Coin? 13x yaparsa bir önceki ATH tarihi zirve noktasına gelmiş olur. Sizce ATH bir önceki ATH seviyesine gelebilir mi Gala Coin? Sizce Gala Coin 13x yapabilir mi? Yapabilir diyen bir yazsın, yapamaz diyen iki yazsın. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum sevgili dostlar. Çok bağırıyorsun hocam, bir şey anlamıyoruz. Ha, o zaman özür dilerim, normal konuşurum. Gala Coin bir önceki çıktığı seviyede. Bir de şöyle bir şey, size bir şey söyleyeyim mi? Gala Coin'in çıktığı ya da yeni yükseldiği zaman alamaz. Bir coin'i kimse yakalayamıyor. Zaten görünmüyor bile ilk başta. Sonra görünüyor ilk başta Gala Coin fiyatının yükseldiği. Sevgili dostlar yani. Hatta 3 dakika sohbet edelim şöyle bir. Gala Coin hakkında sevgili dostlar. Gala Coin hakkında söyleyeceklerim böyle. Çok iyi akşamlar diliyorum size sevgili dostlar. Evet, akşam 10'da yayında görüşürüz. Şöyle Gala Coin'de EMA seviyelerine bakarsak günlük bakalım. Ama seviyelerine 4 saatlik grafikte bakalım. Ya da 1 saatlik grafikte bakalım. Hele grafikte Gala Coin önemli bir destek seviyesinde şu an için sevgili dostlar. Bak bu direnç yüzü kırarsa 45 sent üzerinde bir Gala Coin 45 sent üzerinde yükselip orada kalabilirse o zaman yükseliş başlayabilir sevgili dostlar. Ama bakalım direnç yüzü yukarı yönü kırabilecek mi Gala Coin? Eğer Gala Coin bir yönlük direnç yüzü yukarı yönü kırabilirse bu Gala Coin için olumlu olur. Gala Coin'e falan önemli bir destek seviyesinde diye anlatabilirim sevgili dostlar. Evet. Benim için bugünlük bu kadar bence.
Evet, videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da altcoin analizlerini, altcoin analiz videosunda görüşürüz diyorum. Videomuzu izleyen dostlarımıza videomuzu izledikleri için siz onlara çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun, videomuza like atın, bildirim zillerini açın, videomuza beğeni atın sevgili.